Evet, bu kovanımız yaklaşık 10 gün önce oğula giderken yakaladığımız ve bütün ana memelerini kestiğimiz bir kovanımız. Bakalım vazgeçirebildik mi? Tekrar ana memesi yaptı mı yapmadı mı onun kontrolünü yapacağım. Arı oğula gittiği zaman ya da oğul verdiği zaman durumu çok kötü oluyor. Yani önceki şeyi düşüyor. Bakalım şimdi. Maşallah. Bak arkadaşım, bal geliyor. Bak. Buraları hep sırlamış.
Güneşe doğru tutar mısın? Parlasın da.
Şöyle tutarsam maşallah maşallah diyelim. Bu tarafını çevireyim, bu tarafını gör. Bu tarafını yarıya sırlamış. 4'te 3 aşağı yukarı sırladığı zaman bal olgunlaşıyor demek. Yani bu çerçevenin 4'te 3'ü sırlaştığı zaman bal olgunlaşmış demek oluyor. Maşallah, subhanallah. Evet. Güzel. Ana memesi falan yok. Bizim sözümüzü tutmuş. Bakalım. Bu da kara kovan yapmış sanki. Ama bunu tam yapmamış. Devamını yapar inşallah. Evet. Şu eski içi herhalde. İçi boş. Tamam. İyi, iyi, güzel. Oğuldan vazgeçirebilmişiz. Demek ki sözümüzü tutmuş. Evet, bal geliyor. Bereket versin. Çok güzel. Baharda biraz ümitsizliğimiz vardı ama şimdi biraz rahatladık. Bu da bizim kara kovan olarak verdiğimiz. Ama bunu pek doldurmamışlar.
Öncelikle benim gördüğüm bir şey var. Mesela bu taraftan başlıyor. Biz bu taraftan verdik çerçeveleri. Doluyken bile balı gelince önce siyah olan çerçevelere balı koyuyor arı. Benim gördüğüm bu. Mesela bak, bu birinci çerçeve, ikinci çerçeve, üçüncü çerçeveden başlamış bal koymaya. Çünkü üçüncü çerçeve siyah. O yüzden siyah çerçevelerimizin kıymetini bilelim. Onların muhafazasını iyi edelim. Saklayıp seneye bir daha kullanalım. Evet. İnşallah daha iyi olacak. Daha sezon yeni başladı. Daha 10-15 günümüz var. Bu sene bereketli olacağını düşünüyoruz. Allah bereketini artırsın. Şimdi.